Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nuferriqu beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr. La yukellifullahu nefsen illâ vus'aha. Leha mâ kesebat ve aleyhâ mektesemet. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ev ahta'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilnâ mâ la tâqate lenâ bih. Ve'fu annâ veğfir lenâ varhamnâ. Ente mevlâna fensurna alel kavmil kâfirin. Âmentü billahi sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Rabbimiz Hazreti Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başlarız. Başlarken de inşallah delikanlıyı da böyle bu genç yaşta, bu çocuk yaşta onun emsalleri başka şeylerle uğraşırken Allah'ın kelamını okumayı, onun kalbine, gönlüne nakşetmiş olmasını da tebrik ederek başlayalım inşallah. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Dostlar, bugün güncel fıkıh olaraktan nazar, göz değmesi, sihir, büyü vesaire bunlarla ilgili ve bunlardan var ise korunma yollarının neler olduğu hadislerden, ayetlerden, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiklerinden bugünkü muhabbeti bunun üzerine yapacağız. Sihir ve büyüden başlarsak eğer, Bunun evveliyatı çok öncelere dayanan, İslamca yasaklanmış, peygamberce yasaklanmış bir olay, bir durum. Yedi büyük günahtan biri olarak sayılmış, uğraşanlarla ilgili. Ahiretten nasiplerinin olmadığı da söylenmiş. Bugüne gelinceye kadar bu işle uğraşan birçok insanın yaptıkları bu işe dinimiz safsatadır demiş. Ulemalar böyle bir şey yok demiş. Bu şekilde tanımlamışlar. E, aldatmacadır diyenler olmuş. Bununla beraber çok nadir de olsa, az da olsa bu işin ilmini elde etmiş insanların yaptıklarının وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا بِاِذْنِ اللّٰهِ ayetiyle beraber Allah'ın dilemesi olmazsa kimseye zarar verici değillerdir. Bakara suresi bununla beraber örneği olduğu için fazla öteye gidemiyoruz. Lebit bin Asam ismindeki bir Yahudinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sihir yaptığını biliyoruz. Bundan hastalandığını biliyoruz. Bununla ilgili de Muavizeteyn iki tane surenin indiğini, Efendimiz'e yapılan bu büyüyü, saç telleriyle yapılan bu büyüyü bununla çözülebildiğini biliyoruz. Bir dua vardı e, kitaplarda yer alan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hasan ve Hüseyin efendilerimize okuduğu, okunmasını tavsiye ettiği üç cümlecik böyle bir dua var. Estağfirullah. A'uzu bi kelimatillahi temme. Birinci cümle. Min külli şeytanin ve hemme ve min külli aynin lemme. Üç cümle. Bunun ezberlenmesini hep istemişlerdir. Annelerin çocuklarına okumasını hep istemişlerdir. E, tam olan kelimelerle Allah'a sığınırımla başlar. Nelerden Allah'a sığınır? Min külli şeytan, her türlü şeytandan ve hemme, o dönemdeki işte hani yılandı, akrepti filan toplumda e, doğayla iç içeler, toprakla, ağaçla filan. Bununla ilgili yani bütün haşera, zarar verici olanlardan, sürüngen vesaire ve şeytandan Allah'a sığınırız. Allah'ın kelimelerine sığınırız. Ve bir de ve min külli aynin lâmmeh, kem gözlerden. Peki kem göz derken nazardır bu, bu var mıdır yok mudur? Zararı vesaire. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nazarın olduğunu, bunun hak olduğunu diyebileceğini ama hem sihir için konuşalım hem büyü için konuşalım. Notlarımı da kurşun kalemle, kırmızı kurşun kalemle yazınca okuyamıyorum neredeyse. Yine de okumaya çalışalım buradan en azından çünkü eksik kalmasın bir şeyler. Bunlardan sığınmak için de yüzde yüz garanti neredeyse verilebilen, normalde esnaf abiler de var, her şeye yüzde yüz garanti verilmez. Fakat bu durumda dua olaraktan, Allah'a sığınma olaraktan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine yapılan o sihiri, büyüyü de çözecek manadaki bir sürü gelen rivayetler ışığında bizler de onlara güvenerek diyoruz ki Allah'ın izniyle varsa eğer bir şeyden korktuysanız sihir büyü olmuş olabilir. Hanımefendilerde bu daha çok oluyor. Bize gelen sorulardan bunu anlıyoruz. Beyefendi daha çok şey yapıyor. Ya bir şey olmaz falan. Ama hanımefendi illaki işkillenebiliyor bir yerde, evin bir tarafında. Bazen de oluyor yani. Bize gelen şeylerden işte yastığın altında bulduk, halının altında bulduk. Ne yazdığını bilmiyoruz. Bazen bereket için birileri dua yapmış olabilir. Bazen kızının kısmetinin açılması için bir dua yapmış olabilir. Veya oğlu evlenebilsin diye anlamayınca e, insan şeyden işkilleniyor, şüpheleniyor. Diyor ki acaba bir nazar mı yaptılar, bir büyü mü yaptılar, bir kısmetimizi bağlamak için sihir. Evinizde bir şey buldu iseniz şayet veya iş yerinizde hiçbir endişe taşımadan beş tane sureyi okursanız Allah'ın izniyle beş tane sure. Nereden başlayalım o surelere? İhlas suresiyle başlayalım. Mümkünse bir defa da manasını okuyarak. Arkasına hemen Felak Nas geliyor zaten. Muavizeteyn. Başlı başına koruyucu. Muavizeteyn iki koruyucu sure demek. İkisini de okuyalım. Zaten manasını okuduğumuzda da şeytanın şerrinden, şeytanlaşmış insanların şerrinden, e, düğümlere üfüren büyücülerin şerrinden, gerek insan gerek cin kim varsa hepsinin şerrinden diye orada geçiyor. Ya biraz daha sağlam alalım, ne okuyalım derseniz Fatiha var. Namazlarda okuduğumuz. Bir tane daha okuyalım derseniz Ayet-el Kürsi. Beş tane sure bu işin Allah'ın izniyle çözümüdür. Eğer var ise böyle bir sihirdi, büyüdü. Bunların ahiret durumları zaten söyledik. Ahiretten nasibi olmadığını, yapan yaptıranın çok büyük sıkıntılar olduğunu, Allah'ın dilemesi dışında da kimsenin kimseye zarar veremeyeceğini bunları söyledik. Nazarda biraz şey var. Özellikle bazı insanların nazarının dokunduğu, artık hangi gözle bakıyor ise o nimeti sana yakıştırmaması, o nimetin senden çıkması gözüyle orada biraz daha sıkı okumak gerektiğini ben gözlemledim diyelim. Bu ulemanın şeyleri tamam, hadisler tamam, nazar vardır diye hep biliriz. Şöyle bir şey yaşadık.
Almanya'da görev yaparken arabayla falan gelince edince çevreden sağdan soldan Ahmet hocam şöyle şey oldu ya bu kimdir, ee, iyi arabaya biniyor, para harcıyor filan. Baktık gelip bizden şey sormaya başladılar. Sen bu Almanya'ya nasıl gittin, İlahiyatı nasıl okudun, hafızlığı nerede yaptın filan. Anladılar ki bu Kur'an sayesinde oluyor. Yani senin oraya gitmen, imkana sahip olman filan. Öyle olunca hafızlığa yazdırılan akrabalarımız oldu. Efendim İmam Hatip'e gönderilenler oldu. Daha izinden dönmeden dedim ki o bir sefere gelirsem daha büyük bir şeyle geleyim. Madem bu teşvik oluyor. Kalktım ben bir tane jip aldım Hacı abi. Mercedes'in jipini aldım ki madem teşvik alın size teşvik. Deyin ki bak bu Kur'an sayesinde, hocalık sayesinde, hafızlık sayesinde bu imkana sahip oluyor. Biz de çocuklarımızı ama alırken bile, izine Türkiye'ye gelirken bile hep aklımda. Nazar vardır. Nazar gerçektir. Nazar haktır. Sihir büyü Allah'ın izniyle onları hallederiz. Öyle, öyle bir şey yapılmışsa iki muavizeteynle, felakla, nasla yüzde yüz garanti. Fakat nazar bilebildiğimiz ne varsa hafızlığın da şeyiyle okuduk, ettik. Fakat bir şey yaşadık hocam. İl müftülüğüne geldim. Arabayı da oraya bırakmıştım. Bir samimi ilahiyattan arkadaşımla beraber işte çarşıya falan gittik. En son müftülüğe yaklaştık. E, hafız neyle geldin falan, uçakla mı dedim, yok arabayla geldik. Araba nedir dedi. Tam da tam müftülüğün o otoparkına yaklaşmıştık. Dedim aha bununla geldim. Nazarın hak olduğunu, gerçek olduğunu o samimi arkadaşımdan gördüm. Yani bilirdim, duyardım, ederdim ama birebir yaşadım. Şöyle gözlerini kısarak bir baktı. Bizim de kalbimize doğdu. Bu nazar işte. Nazar dedikleri şey demek ki buymuş. Şunu da söylemeliyim. Arkadaşım samimi bir arkadaşım. Yani bana bir kötülük geleceğini isteyen biri olmadığını kesinlikle biliyorum. Fakat kendi yaratılışına, kendi fıtratına karşı gelemedi diye düşünüyorum. Gözlerini kısarak şöyle bir baktı. Ben de tam hafif yanındayım. Dönüp bana bakıyordu, kaçtım. Kalbime doğdu yani, belki öyledir değildir bilemiyorum ama bana bakmasını engelledim ama arabaya baktı. Bakış o bakış. Biz yolda Suruç'ta kaldık. Bir ay boyunca ben tamirle uğraştım. Mercedes araba, bir ay onu yaptırdım başka bir şey çıktı, onu yaptırdım başka bir şey. Tam bir ay boyunca sanayiden çıkamadık. Nazarın hak olduğunu gördük. Sonra bu dualardan bazılarını okumadığımı fark ettim. Auzu bi kelimatillahi. Bu duayı okumamıştım. Felak nasıl okumuştum ama sihir, büyü, uğursuzluk falan hepsine tamam. Ee, bu duayı da bundan sonra böyle bir şey olduğunda okumaya gayret edeceğiz. Anneler çocuklarına nazardan korunması için küçük bebeğimize, işte bir güzel yavrusunu korumak için nazar boncuğu takarlar. Nazarlık, buna benzer şeyler takarlar.
Dinimizde bunun yeri yok dostlar. Hatta bir hadiste, İbn-i Mace'de geçen bir hadis, nazarlık takan, taktıran vesaire onlarla ilgili Efendimiz güzel şeyler de söylemiyor. Biraz ileri aşaması çok daha kötü. Eğer o nazarlıkla sen korunacağına inanıyorsan, şirkin kapısı açılıyor. Koruyan Allah'tır ama Allah'ı bir kenara bırakıp beni bu nazarlık koruyacak, çocuğumu bu nazarlık koruyacak, evini koruması için at nalı asar, bağını bahçesini koruması için hangi hayvanın kafasını, boynuzunu filan asar. Bunlar ilmin az olduğu dönemden günümüze kadar gelen bid'at ve hurafeler içinde yer alır. Bizim aslan gibi elimizde muavvizeteyn var, İhlas var, Ayetel Kürsi, Fatiha, bunlar aslında bize yetiyor. Üzüldüğüm bir nokta var. İlahiyatçı televizyonlarda çıkan bir hocamız nazar boncuğuyla ilgili şunu söyledi. Gözlerime, kulaklarıma inanamadım. Dedi ki şöyle bir şey olabilir dedi nazar boncuğuyla ilgili. Eğer göz dedi ona bakacağı yerde çocuğa zarar vermesin diye, gözü ona takılsın diye, dikkatleri oraya celbetsin diye nazar boncuğu takılmış ona bir şey olmaz dedi. Kulaklarımıza inanamadık. Bu bir yorumdur. O hocamızın kendi yorumudur. Bu yorum diğer ulemalarca kabul edilmiş bir yorum değildir. Nazarlık yoktur. Nazar boncuğu yoktur. Gözü onda. Bu bir mantık yürütme, akıl yürütmedir. Fakat bir karşılığının olmadığını diğer ulema, onun dışında kalan hocalarımızdan, ulemadan görüyoruz ki bunun bir karşılığı yok. Koruyan Allah'tır. Korunmak için ise yapılan dua vardır. Oradan gelelim muskaya ve onunla bitirelim. Çünkü korunmak için okunması gerekiyor. Rukiye deniliyor buna. Bir de muska olayı var. Muska olayına bakış nasıl? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle bir duayı öğretmişti sahabelere. Dedi ki, sizden biriniz uykuda korkar ise, bu genelde çocuklarımızda çok olur, bebeklerde çok olur. Korkarak uyanmak vesaire. Böyle bir şey olur ise Allah'ın azap ve gazabından, kullarının şerrinden, şeytanın vesvesesinden Allah'a sığınırım diye bir dua söyledi. Abdullah bin Amr, bu İbn Ömer'den gelen rivayettir. Abdullah bin Amr da şöyle bir yorum yaptı ve bu yorum günümüze kadar bütün ulemalarca hemen hemen kabul edildi. Hangi yorum? Denildi ki temyiz yaşına kadar, bir yedi sekiz yaşına bir çocuğun bu duaları öğrenebilecek seviyeye kadar onlara bir muska, bir ayet, hadisin okunması, e, muska halinde boynuna asılması olabilir. Ama bu duaları okuyabilecek, ezberleyebilecek seviyeye geldikten sonra artık o muskayı kullanmaması. Yani şöyle bir akıl yürütebiliriz.
Düşünün ki bunların hepsi tamam, bu açıdan baktığımızda e, yeryüzünde yaşayan bütün Müslümanların muskayla dolaşması lazım. Hepsinin boynunda, kolunda, cebinde, bir yerinde bir şeylerin olması gerekiyor ki bize diyor ki onun yerine siz okuyun. Okuyamayacak çağda olan çocuklar varsa, daha duayı öğrenememiş, belki onlara takın. Taktığınızda da şuna kesinlikle emin olun. Nedir o? Bu onu koruyacak, bunun sayesinde ona hiçbir zarar gelmeyecek düşüncesi, kaş yapayım derken göz çıkartmak derler ya, seni belki şirke, şirkin zaten tanımı o. Allah'ı kabul etmekle beraber ondaki olan güçlü bir durumu bir nesneye, bir insana, bir bir şeye vermektir. Şirk bu zaten. Yani hiçbir müşrik Allah'ı inkar etmiyordu. Kul men rabbus semavati vel ard seyekulune lillah. Yeri göğü kim yarattı diye müşriklere sorsanız Allah'tır derler. Yağmuru kim yarattı? Allah'tır derler. Ama onunla beraber işte Hubel'di, Uzza'ydı, Lat'tı, Menat'tı. Bunlar da ona şefaatçidir, ona da kurban keselim. Ondan da isteyelim. O da Allah'tan istesin gibi aracı. Şirkin şeyi bu zaten. Aracılık. Dolayısıyla o dua Allah muhafaza bizi şirke götürebilecek bir kapı. Bir emniyet kemeri. Emniyet kemeri olmasaydı ben ölmüştüm. Arabamız şu olmasaydı şöyle olmuştu. İfadeler, tehlikeli ifadeler, bilerek söylerse şirk. Ve bu insanı müşrikliğe götürür. Bilmeyerek söylüyor. İnşallah Cenab-ı Allah Allah'ın e, inanarak söylemiyor bunu. Bilmediğinden söylediğinden belki bir kapı Allah onu affı kapsamındadır ama tehlikelidir. Çocuklarınıza eğer muskat falan benzeri şeyler takarsanız da Allah'ın koruması sayesinde onunla belki. Bu düşünce de hiçbir zaman akıldan çıkartılmamalıdır dedim ve bitirdim. Allah'a emanet olunuz. Rabbim şirkten, müşriklikten, nazardan, göz değmesinden, sihirden, büyüden ve bunu yapan insanlardan hepimizi, bütün ümmeti muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.